Evet, Unreal'dan Blender'a, Blender'dan da Unreal'a e, aralarında bir köprü oluşturacağız. Ve Blender'da oluşturduğumuz üç boyutlu modellemeleri Unreal Engine'e atacağız. Blender'ımız burada açık. Unreal Engine'imiz burada açık. Daha önce yine Blender'dan oluşturup attığım bazı şeyler var burada. Ee, evet. Şimdi de Blender'da böyle basit bir yıldız yaptık. Hem bu yıldızımızı aktaracağız hem de buna texture, materyal oluşturup önce materyal oluşturacağız node'larla. Sonra bu node'larla oluşturduğumuz materyali texture'a dönüştüreceğiz. E, dosya haline getireceğiz. Sonra hem bu yıldızı hem o dosyalarımızı Unreal Engine'e atıp orada tekrar bir araya getireceğiz. Bunun için e, Blender to Unreal şeklinde bir tane eklenti var. Unreal Engine'in resmi yayınladığı, Epic ekibinin yay- e, yapıp yayınladığı, onu kullanacağız. Şimdi öncelikle bu eklentiyi size şöyle bir göstermek istiyorum. Ben bunun bazı ayarlarını yaptım. Ne gibi? Mesela eklentiyi öncelikle indirdikten sonra Blender'da eklentimizi ekliyoruz. Add-on'lar kısmına geliyoruz. Edit, Preferences, Add-ons. Sonra burada yükle kısmından indirdiğimiz eklentinin zip halini zip'ten çıkarmadan seçip buraya ekliyoruz. Send to Unreal'mış, evet, eklentimizin adı. Bunu ekledik. Ben burada onun nereye atacağını gösterdim. Oyunun içerisinde eğer yoksa benim assetlerim, My Assets şeklinde bir klasör oluştur. Sonra onun içerisine kategorileri yazdım. İşte mesh'leri mesh klasörüne, animasyonları animasyon klasörüne falan şeklinde nerelere atacağını gösterdim. Otomatik buraya atacak. Ee, arka planda açık olan Unreal'ı kendisi buluyor. Bu yazılım, bu ufak eklenti. Ee, ona göre nereye atacağını biliyor. Yani bu öncesini yazmanıza gerek yok. Otomatik olarak hangi Unreal açıksa projesi direkt onu atıyor. Bunun dışında pek de başka bir şey yapmadım. Şimdi buradaki yıldızımızı Pipeline, Export, Send to Unreal diyerek Unreal'ımıza atabiliriz. Ya da buna sağ tıklayıp klavyenizde seçeceğiniz herhangi bir kısa yolu atayabilirsiniz. Ben Alt U seçtim. Ee, şu önemli. Yaptığınız modellemeye isim verdikten sonra mesela star diyelim. Bu yan taraftaki kategoriler kısmında mesh'in içerisine atmak önemli. Mesh'in içerisindekileri çünkü seçip buraya atıyor. Her şeyi atmıyor. Mesh'imizi koyduk. Alt U'ya bastık. Ve Unreal'ımızın içine gelmiş bulunuyor şu anda.
Gördüğünüz gibi. Bunun güzel tarafı, bunu artık bir kere buraya getirdikten sonra, Unreal'ımızın içerisine getirdikten sonra Blender'da üstüne yaptığınız her türlü değişiklik tekrar Alt U dediğiniz anda Unreal Engine'in içerisinde yansıyor. Ve bu bize oldukça büyük, oldukça önemli bir güç verdiğini söyleyebilirim. Tabii ki burada sadece modellemeyi attığını unutmamak lazım. Herhangi bir şekilde biz bunu boyadığımız zaman, materyal atadığımız zaman onlar olduğu gibi Blender'ın içerisinde kalıyorlar. Örneğin yeni bir tane materyal oluşturalım bu yıldızımız için. Mesela orta kısımları sarı, dışa doğru dışları, dış çerçevesi beyaz parlayacak şekilde bir e, renk atamak istiyorum. Bunun için texture koordinatımı aldım. Wave texture, dalga texture'ı kullanacağım. Color map'imi aldım. Z'ymiş. Öğrenmiş olduk bu şekilde. Evet. Z'yi seçtiğim zaman dalgalar gördüğünüz gibi bu şekilde oluştu. Şimdi dalgaların boyutunu bir hayli küçültmemiz gerekiyor ki sadece dışında ufak bir çerçeve kalacak şekilde ayarlayalım. Burada faz offset'ten dalganın konumunu ayarlayabiliriz. Tam böyle uçlara gelecek şekilde istiyorum ben. Birazcık daha büyük istiyorum Ee, siyah kısımları. O yüzden scale'i daha küçültmem gerekiyor. Bu arada buradan da tabii ki ayarlayabiliriz geri kalanlarını. Evet, aşağı yukarı böyle bir görüntü elde etmek istiyorum ben tam olarak. Evet, bu güzel. Şimdi siyah olan kısımların sarı parlamasını, beyaz olan kısımların da beyaz kalmasını istiyorum. Parlamasını derken gerçek anlamda parlı, parlatacağız onları. İşte böyle görünecek. Orta beyaz kısımları da beyaz kalacak. Bu arada şurada ufak bir şey fark ettim. Şu an oldu, evet. Evet, tam olarak istediğim yıldız bu şekilde görünecek. Hmm, şimdi ne demiştik? Bunu, bu texture'ı aktaramıyoruz. Yani bunu tekrar biz Unreal'a aktarmak istediğimiz zaman ne yazık ki Alt U yapalım yine. Bu texture gelmiyor. Bunu elle ayarlamamız lazım. Peki burada bizim node'larla oluşturduğumuz bu texture'ı, daha doğrusu texture demek yanlış olur, materyali nasıl texture haline, dosya haline getireceğiz? Yan tarafımıza image editörü açtık. Yeni bir tane dosya oluşturacağız. Öncelikle ben e, bu yıldızın şu rengini sağlamak istiyorum. Bunu iptal edelim. Tabii ki buradaki siyah kısımlarda artık sarı olacak. Buradan kopyala yapıştır yapabiliriz. Normal C T R L C, C T R L V ile bu şekilde görünmesini istiyorum. Bunun için buraya image editörümüzü açtık. Ben şimdilik şu üstteki color ramp'in bize verdiği base color'ı, yani rengimizi texture haline getirmek istiyorum. Star base color ya da star texture diyebilirim buraya. Bunu dört bin doksan altıya dört bin doksan altı, yani dört K çözünürlüğüne getirmek her zaman iyidir. Çünkü küçük olursa işte genişlemeler veya sıkıntılar yaşayabiliriz sonrasında. Alfa ile işimiz yok. Herhangi bir şeffaflık içermiyor çünkü. otuz iki bit float'ı tercih edebilirsiniz. Unreal destekliyor. Daha kaliteli, daha detaylı sonuç verir. Yani böyle ufak şeyler de gerek yok ama daha detaylı işlerinizde kullanmanız için buraya not olarak düşüyorum. Karşımıza böyle siyah bir ekran geldi. Buraya bu görüntüyü işleyeceğiz. Ama öncesinde burada bir U V editörümüze geçelim. Bu yıldızı seçtiğimiz zaman U V editörde bizim karşımıza hiçbir şeyin gelmediğini görüyoruz. Bu bir sıkıntı. Çünkü bu U V dediğimiz adacıkları biz aslında boyama yapacağız. Ve burada şu an onları görmüyoruz. Burada seçtikten sonra edit modda bütün yüzeyleri A'ya basarak seçebilirsiniz. U V, Smart U V Project deyip OK'ye bastığımız zaman buraya geldi görüntümüz. Bir de Island Margin dediği kısmı sıfır nokta yedi yaparsak, e, bu ne yapıyor? Ayrı olması gerektiğini düşündüğü, e, U V bölgelerini birbirinden ayırmaya yarıyor burada belli bir aralık verip. E, sıfırdayken bazen bitişik olabiliyorlar. Böyle bir texture'da bunu yaşamadık ama bazı texture'larda demek istediğimi anlayacaksınız dediğim, e, denediğinizde. sıfır nokta sıfır yedide biz yine bunu bırakalım. U V adalarımız bu şekilde dursun. Tamam, artık buraya rengimizi işleyebiliriz. Bu Color Ramp'teki bu rengi buraya, nereye daha doğrusu image editörümüze, image editörümüzde oluşturduğumuz Star Texture'a işlemek istiyoruz. Şimdi bunu direkt işlemeye çalışırsak Blender anlamayacak nereye işleyeceğini. Tamam, bunu oluşturduk ama burada söylememiz gerekiyor nereye işlem, işlemek istediğimizi. O yüzden Shift A ile ben buraya Image Texture'ı ekledim. Buradan da seçiyorum. Neye? Star Texture'a ekleyeceğim diye burada belirtiyorum. Bunu buraya koyduğum anda artık anlıyor nereye işleyeceğini.
Burada render motorumuzu Cycles'a almamız lazım. Cycles sayesinde yapabiliyoruz. Ekran kartıyla render alalım. Ee, bu kadar yüksek çözünürlükte olmasına gerek yok. Gerçekten çok düşük e, sample e, da alabilirim bu render'ı. Çünkü çok basit bir render benimkisi. Hatta on bile yeterli olabilir belki. E, sonrasında Bake'e gel, Bake'e geldiğimizde Direct ve Undirect'i kapatıyorum. Çünkü ışıklandırmasını pişirmek istemiyorum. Işıklandırma dinamik kalsın. Işığa göre değişsin. Ee, bunu ne gibi işlerde kullanabilirsiniz? Mesela ışığın hiç değişmeyeceği, tamamen statik olduğu yerlerde, sahnelerde bütün işinizi bitirdikten sonra bu şekilde pişirebilirsiniz. Hani render süresini bayağı bir kısaltmak için. Ee, ve artık ışığı hesaplamak zorunda kalmaz. Ama biz ışığı dinamik olarak tutacağımız için bunu değiştirdik. Aynı zamanda burada çeşitli seçenekler var. İşte neyi pişirmek istiyorsanız. Emit birazcık daha e, genel anlamda kullanışlı. Çünkü e, diğer seçenekler bu Principled B S D F'e bağlı olanları e, pişirmek için. Ama Emit direkt Material Output'taki Surface'a verdiğiniz her şeyi olduğu gibi pişirmeye hazır. Ben de buradaki çıkışı direkt Material Output'a verdim. Burada ne görüyorsa onu pişirecek. Bake diyorum. Evet, ufak bir çöküntü yaşadık. Ekran kartını kullanan bir dünya şey açık olduğu için bizim e, Blender'ımız ufak bir çöküntü yaşadı. Problem değil. E, işlemciyle bu sefer render alacağım. Pek bir şey etkileyeceğini düşünmüyorum çünkü bayağı bir düşük seviyede bir render olacak bu. Evet, tekrar Bake kısmına geldim. Her şeyi tekrar ayarladım. Bunları kaydetmediğim için bayağı bir kısmını baştan yapmam gerekti ama problem değil. Emit'i seçtik tekrar. Evet. Tekrar bir kayda, kaydedelim buradan. Her ihtimale karşılık Bake diyoruz. Aa, evet. Doğru. Burada son dediğim olayı yapmayı unuttum. Tekrar Shift A, Image Texture. Burada seçimimizi yapıyoruz Star Texture olarak. Nereye kaydedeceğimizi belirtmek adına. Hı. Tekrar bir kaydedelim. Ve Bake diyorum tekrardan. Hı. Evet. Gördüğünüz gibi buraya geldi görüntümüz. Artık bunu kullanabiliriz. Örneğin bu rengi az önce buraya vermiştik Color Ramp'ten. Şimdi Color Ramp'ten çekelim ve bizim bu pişirdiğimiz Star Texture'ı buraya verelim. Gördüğünüz gibi aynı sonucu alıyoruz. Demek ki işe yaramış. Şimdi gelelim şu bizim parıltı olayımıza.
Bunu pişirmek için burada farklı bir şey yapıyoruz. Beyaz kısımların parlamaması için biz oraları bu parıltı haritasında siyahla kapladık. Siyah demek parlamayacak demek. Beyaz demek ise çok parlayacak demek. Mesela bunu base color olarak verdiğim zaman bunu da emisyondan çekersem, emission'dan, gördüğünüz gibi aslında böyle bir harita. Yani siyah kısımlar nerelerin parlamayacağını gösteriyor. O yüzden bu buradan daha farklı bir sonuç verecek bize. Şimdi bunu pişirmek için bunu materyal çıkışına veriyorum. Burada gördüğümüz kısım. Bunun için de yeni bir tane oluşturalım. Buna da diyelim ki star emisyonu diyelim. Bu farklı bir dosya oluşturduk burada. Onu buradan seçelim ki nereye yazacağımızı söylemiş olalım. Evet, tekrar emit seçeneğinde bu arada. Ve artık hazırız. Tekrar kaydedelim ve bekleyebiliriz şimdi. Evet, gördüğünüz gibi bu da geldi. Şimdi bu şekilde görünmesini istiyoruz. Şimdi bunlar bizim node'larla yaptıklarımızdı. Artık bunlarla işimiz yok. Şimdi gelelim Unreal'a aktaracaklarımızla. Onlar dosya olarak kaydedilecek az sonra. Buradan o dosyalarımızı açalım. Öncelikle buradan texture'ımızı açıp base color'a verelim. Ve istediğimiz sonucu aldık. Şimdi emisyonumuzu alalım. Bunu da buraya verelim. Evet, çalışıyor. Demek ki Unreal'a verdiğimiz yere çalışacak. Şimdi bunları gelelim Unreal'ımızın içine aktarmaya. Zaten yıldızımızı aktarmıştık. Unreal'ımın içerisinde de şimdi onlar tekrar galiba buraya aktarılacaklar. Ben buradan alacağım onları. Hayır, pardon. Bunları nereye aktaracağımı ben kendim elle seçiyorum zaten. Benim bu materyallerime geldim. Bu arada buna sağ tıklayıp klasörde gösterdi diyebilirsiniz konumunu kopyalamak için. Image'a tıkladım. Kaydet diyorum. Konumumu yapıştırıyorum. Burada uzantı önemli. Targa uzantısı e, Unreal'ın da kendisinin kullandığı uzantı. Star Emission T G A şeklinde buraya kaydettik. Sonra ikincimizi açtık. Texture. Bunu da aynı şekilde kaydet diyorum. Bunu da aynı şekilde Targa'ya seçiyorum ve kaydediyorum. Şimdi gelelim Unreal'ımızın içerisine. Zaten bana burada diyor ki iki tane değişik dosya yakaladım. Bunları eklemek istiyor musun projene? Ekle diyoruz.
Çok güzel. Buraya geldiler. Şimdi ben burada, bunlar henüz materyal değiller. Bunlar texture'lar. Bunlarla Unreal içerisinde kullanacağımız bir materyal oluşturacağız. Aynı burada yaptığımızın aynısı. Bu şekilde görünecek neredeyse. Şimdi buraya yeni bir materyal oluşturalım. Diyelim ki star materyal. Bu arada bu texture'larımızı da alalım. Ait oldukları yere texture klasörüne taşıyalım. Star materyalimizi açtık. Gördüğünüz gibi aynı Blender'daki gibi burada bir kutucuğumuz var bizim işimize yarayacak, bizim kullanacağımız. Şimdi buraya az önceki texture'larımızın ikisini de atalım. Bir de ne vardı bizim Blender'ımızda? Aslında onu ayrıca ayarlamıştık. Bu parıltı olayının altında emisyon gücü adı verilen bir yerimiz daha var. Buraya verdiğimiz sayı bizim parlaklığımızı değiştiriyor. Bunun aynısını biz kendimiz Unreal'da da yapabiliyoruz. Nasıl yapabiliyoruz? Şu şekilde. Emisyonumuzu yine burada, <laughs> nerede lan? Emissive Color'a verdiğimizde aslında bizim burada nasıl parlayacağı, nerelerin parlayacağı belli oluyor. Ama burada öyle değiştirebileceğimiz bir değer yok. Onun için buradaki bu bizim emisyona bağlayacağımız node'a bu R G B'sinden bir çizgi çekip çarpı işaretine basıp multiply diyebiliriz. Sonra bu B'ye sağ tıklayıp bir parametre ata deriz. Buraya emisyon S T R yazabiliriz. Emisyon gücü. Sonra bu çarpılmış sonucu emissive color'a atarız. Bu sonuca artık biz burada istediğimiz değeri atayabiliriz. Örneğin elli değerini atadığımızda gördüğünüz gibi daha parlak. iki yüz elli atadığımızda daha daha parlak gibi. Şimdilik seksen değerini atayalım. R G B bu yukarıdaki rengimizde bizim R G B'sinden tutup base color'a verdiğimizde bizim yıldızımızın normal rengi olacaktı hatırlarsanız. Evet, şimdi bunu kaydedelim. Apply deyip de kaydedebilirsiniz. Kaydedince otomatik kendisi apply'liyor. Aslında burada işimiz bitti. Şimdi bunu gelelim yıldızımıza atamadan önce son yapacağımız olaya. Bu materyalin bir tane materyal instance'ını oluşturalım. Çünkü neden? Bu materyalden biz bir sürü materyal instance'ı oluşturabiliriz. Ee, bu ne işe yarıyor? Mesela birisini daha parlak, birisini daha az parlak yapabilirsiniz. Ya da oraya bir renk e, çarpanı eklersiniz. Atıyorum base color'la beraber. Mesela base color'ın rengini değiştirebilirsiniz veya emisyonun rengini değiştirebilirsiniz. Her birisini tekrar sıfırdan yaratmaktansa aynı kodlama biliyorsanız bu Object Oriented programlamalardaki kullandığınız e, Class'lar gibi düşünebilirsiniz. Bu class'tan objeler üretiyoruz. Farklı farklı amaçlara e, hitap edecek ama aynı yapıdaki objeler. Bu da o genel yapıyı ifade ediyor. Şimdi bu instance'ı kullanacağız. Buradan sonrası çok basit. Yıldızımızı açabiliriz buradan. İki tane materyal seçeneği gördüm. Yani gerek yok iki materyal slotuna. Bunu siliyorum. Bunu kaydedelim. Bu geri kalan materyal slotumuza da adımızı yazalım şu şekilde, Star Material Instance şeklinde. Evet. Arada bir bug oluyor. Nedenini tam olarak anlamadım ama buraya Star Material Instance'ı geri ekledim. Sonra Blender'a geri gelip tekrar bir Alt U yaptım. Yani Pipeline, Export, Send to Unreal. Sonrasında gördüğünüz gibi şu anda son derece iyi bir şekilde çalışıyor.